Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar <laughs> en sevmediğimiz <laughs> eşyayla arkadaşlar, bu arada bir de kollarına bakar mısınız?
Pardon bunun için bu arada. Arkadaşlar bu arada
Neyse.
Mars'ımıza geçelim arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı unutmayın dedim.
Başlayalım.
Arkadaşlar en sevmediğimiz bir kıyafet, alt, ayakkabıyla bir kombi yapacağız. Şimdi başladık.
Bu arada ben bitirdim.
Bitirdim mi? Yuh. Abartma.
Almışacak geldik buraya.
<laughs>
<laughs>
Baby gel çıldırmış. O nasıl bir gülme şekli?
Atlayacak geldik buraya.
Yaptım ben.
Bu arada benim gerçekten en sevmediğim üst gerçekten bu. Bak bunu
Baby girl haşila beşin. Herkese merhaba arkadaşlar.
istiyor bu.
Hadi dostum. Hadi dostum. Ya da arkadaşlar şöyle olsun. Neyse tamam.
Ya bu arada benim gerçekten en sevmediğim üst bu.
Oha aslında çok güzel oldu. Neyse tamam. Evet arkadaşlar.
Aslında gerçekten güzel olur ha.
Evet. Şimdi en sevmediğimiz alt bence.
Tamam. Ben üstümü değiştirebilir miyim?
Değiştirebilirsin tabii.
Bu arada benim gerçekten en sevdiğim üst bu. Gerçekten buna hayran kaldım.
Kanka hayır, en sevmediğimiz alt şimdi.
Tamam, en sevmediğim alt. Arkadaşlar. Komik olabilir ama bu da bedava değilmiş. Bu niye aldım hiç bilmiyorum.
Nasıl oldu?
Arda Güler yapmak için bunu almıştım arkadaşlar.
Ne? Benim bu şokluk.
Bir kere Arda Güler'in şey maçı vardı.
<laughs> Ne alaka şimdi?
Bunu aldım.
Sen şeyini yap. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bunda ya bu alta yemin ediyorum bir ayakkabı yakışmış.
Ayakkabı değiştirmek mi zorundayız bu arada?
Yo, değiştirmek zorunda değilsin.
Baby girl
Ben gerçekten bu ayakkabıyı, bu pantolonu aldığıma pişman oldum.
Aa, ben nereye uçtum?
Abi,
<laughs>
abi sıcak geldik buraya. Bak bu.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bak gerçekten bu.
Benim de bu ya. Ben bunu sevmiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi en sevmediğimiz
O zaman niye satın aldın?
saçla. Allahu Ekber Allah. Bu ne?
Al.
Horoza döndü.
Tam bu Allah'ım istiyorsun sen.
Baby girl olsun abbasın.
Abi.
Bir dakika.
Ama burası abi burası da güzel ama böyle şey
Ne diyor ya bu?
biz burada saçımı
Ne diyor arkadaşlar? Anlayan var mı?
ben saçımı boyatmaya gideceğim. Çünkü saçım mor.
Ne?
Saçım mor, evet arkadaşlar.
Anlayan varsa like atın.
Saçımı boyatıyorum.
Ben de boyatacağım.
Ha.
Helikopterim şekil önümden. Bu kim gı?
Diyeceğim ben <laughs> bu.
Dur ben de boyatacağım.
Bu arada gerçekten bir tarafı kel ya. Bu
Bir şey söyleyeyim mi? Oha.
ne oldu?
Çok güzel bir kombin olmadı mı? Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna geldik. Ama sonunda da arkadaşlar şu günlük serisindeki şu anda olmayan böyle şey, Sadık Dost şeyi var. Ben de şeyimi yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi onu açacağız.
Arada
Bana bak oldu.
ben
Ne? Ne dedi arkadaşlar?
Bu arada ben arkadaşlar ay kalk sizi kucağımdan, Allah Allah.
Kanka sen bana şey yap. Evet arkadaşlar, şimdi Sadık Dost şeyini açacağız.
Arkadaşlar hadi başlayalım. Hadi 3 2 hadi.
Bir dakika, ben daha geç şeyindeyim. Bir dakika ya arkadaşlar, benim bir dakika internetim çok kötü.
Baş,
Hem. Şimdi arkadaşlar 7 elmasa bastım. Şimdi sonra bir daha 7 elmasa bastım. Şimdi 3 deyince açacağız.
2.
Tamam mı?
Tamam.
1 2 3 Bas.
İki. Ya abi bu ne ya?
Bu ne ya?
Ne çıktı?
Ne çıktı sana?
Huysuz kedi.
Neon kedi.
Abi sen çok güzel çıktı.
Evet arkadaşlar, bize sürpriz kutudan bunlar çıktı. Benimkisi çok güzel.
Bana çok kötü çıktı.
Ben buraya hatta ismini Neon koyacağım.
Gözlere bak.
Neon.
Ben de huysuz koyacağım.
Ya kanka.
Aa, petlerim nerede kız?
Ne? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Dur.
Görüşürüz.